Yukarıdaki A B C üçgeninde B A C açısının ölçüsü kaç derecedir? Üçgenlerin iç açılarının toplamı yüz seksen derece. Şimdi bizim yüz on sekiz ile otuz ikiyi toplamamız gerekiyor. Buradaki toplamımızın sonucu yüz elli derece olacak. O zaman yüz seksenden yüz elliyi çıkarttığımızda otuz derece olarak verilmeyen açının ölçüsünü öğrendik. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bir A B C üçgeninde B A C açısının ölçüsü A B C ve B C açılarının ölçüleri toplamına eşittir. Buna göre yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi daima doğrudur demiş bize. Şöyle bir üçgen çizip bunu görmeye çalışalım. A B C üçgeni dedik. Şimdi üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi bir üçgenin bir açısının ölçüsü diğer ikisinin toplamına eşitse buradaki açının mutlaka doksan derece olması lazım. Çünkü buradaki doksan derece olmalı ki diğerlerinin toplamı da doksan derece yapsın. Bu ikisi beraber toplanınca doksan artı doksandan yüz seksen dereceye gitsinler. Çünkü bu ikisinin toplamıyla diğer açının eklenmesi bize yüz seksen derece verecek. O zaman mutlaka buradaki B A C açımız diğerlerinin toplamından yani doksan derece eşit olması gerekiyor. Şimdi A B ile B C birbirine eşit olmak zorunda mı? Hayır, değil. Mesela buraya elli derece, buraya kırk derece verebiliriz. Böyle verdiğimiz zaman da eşit olmak zorunda değil. A C ile A B, burada A C ve A B birbirine eşit olmak zorunda mı? A B, B C. Hayır. Bu da eşit olmak zorunda değil. B C A dar açı. Bakın bir dik açı varsa, A açısı dik açısıysa diğerleri mutlaka dar kalmak durumundadır. O yüzden bu da doğru. Demek ki iki tanesi kesinlikle doğru olacak. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdaki açı ölçülerinden hangisi bir üçgene ait değildir? Toplayıp yüz seksen derece olup olmadığına bakalım. altmış beş, altmış beş daha yüz otuz. Üstüne de elli ekleyince yüz seksen derece yaptı olur. altmış, altmış, altmış toplamları yüz seksen derece olur. kırk beş, kırk beş, doksan, doksan artı doksandan da yüz seksen derece olur. Ama kırk yedi, elli üç daha yüz yapıyor. Üstüne de doksan derece ekleyince yüz doksan derece. Bu bir üçgenin iç açılarının toplamı olamaz. Doğru cevabımız D. Yukarıdaki dörtgende C B A açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Dörtgenlerin de iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece. O zaman doksan sekiz, yüz yirmi bir ve elli sekiz dereceyi toplayalım. üç yüz altmıştan çıkartalım. sekiz, sekiz daha on altı, bir de el burada var, on yedi elde var, bir, dokuz, bir daha on, on iki, beş daha on yedi yaptı, elde var bir ve iki yaptık. üç yüz altmıştan da iki yüz yetmiş yediyi çıkartıyoruz. Buradan bir onluk alalım. beş, burası on, ondan yedi çıkınca üç, sonu üç gelecek. Büyük ihtimalle doğru cevabımız C şıkkı ama bakalım devamına. Buradan bir onluk aldım. Burası on beş oldu. on beşten yedi çıkınca sekiz, burası da sıfır. Demek ki buradaki açımızın da ölçüsü seksen üç dereceymiş. Doğru cevabımız C.
A B C D bir dikdörtgendir. C A B açısının ölçüsü yirmi üç derece ise A C D açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Hemen şuradaki açıyı bulmak için doksandan çıkartalım. doksan eksi yirmi üç orası altmış yedi derece yaptı. Buradaki açımız da doksan derece olduğu için şuradaki D A C üçgeninde de şurası doksan derece, bir dikdörtgenden dolayı söylüyoruz bunu. doksan artı altmış yedi yüz elli yedi derece yapar. yüz seksen derecedir tüm iç açıların ölçüsü. yüz seksenden yüz elli yediyi çıkarttığımızda orayı da yirmi üç derece olarak buluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdaki şekilde A B D E paralel kenar ve D B C eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri birbirine eşit ve altmış derecedir. Hemen ben bunu oraya yazmış olayım. Pekala. Burada A B ve C noktaları aynı doğru üzerindedir. A E D açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Hemen bakalım. Şimdi buranın tamamı bir doğru açı olduğu için yüz seksen derece olması gerekiyor tamamı. Bu kırmızıda göstermiş olduğum. Burası altmış derece ise yüz seksenden altmışı çıkartıyorum. Ve yüz yirmi derece olarak şuradaki açıyı da söylemiş olalım. Paralel kenarın özelliğidir. Karşılıklı açıları birbirine eşit olur. O zaman buradaki açımız da yüz yirmi derece. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.